Çin atasözü ne der biliyor musun? Eğer sen beni bir kere kandırdıysan Allah senin belanı versin. Seneye beni hala kandırıyorsan Allah bu sefer hem senin hem benim belamı versin. Üçüncü sene beni hala kandırıyorsan senin suçun yok. Allah benim belamı versin.
Abi ekonomi diye bir şey yok bu devirde. AK Partiliyim ölümüne. Ama baştakinin gitmesi lazım artık. Diyeceklerim de bu kadar abi.
Yerine kimi getireceğiz peki?
Yerine abi Selahattin getirecek.
Önceden AK Parti'ye oy verdin mi?
Verdim abi, iki defa da verdim.
Pişman oldun mu?
Pişman değilim abi. Ama baştakinin de gitmesi lazım artık. Başka da bir şey demek istemiyorum.
Teşekkür ederim. Sonra bir genç olarak nasıl gözlemliyorsun?
Yani <laughs> evet, bence de berbat abi.
Peki gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Yaşıyoruz abi.
Mesela bu kulaklığı kaça aldın?
1000 liraya aldım.
1000 lira bir kulaklık. 1000 birim yani. Avrupa'da 1000 birime bir araba bile alabiliyorsun, biliyor musunuz?
Evet, 1000 birim. Evet abi.
İkinci el eski olabilir ama.
Yani en azından altında araba oluyor abi ya. Ayağını yerden kesiyor yani.
Peki Avrupa'nın gençleri 9 ülke geziyor. Siz kaç tane ülke gezdiniz?
Gezmedik abi.
Abi ben bir 9 yaşımda Sinop'a gitmiştim, o var. <laughs> Onu da soruyorsan.
Ondan sonra hiçbir yere gitmedim diyorsun.
Yok abi yok valla.
Peki gençler 14 Mayıs'ta kime oy verirsiniz? Oy verebilseniz.
Abi yani kesinlikle Mansur Yavaş ya.
Çıksa Mansur Yavaş'a veririm ben de.
Neden Mansur Başkan?
Abi icraatleri büyük bir kere ya. Ekrem de olsa okey de. Yani ama mecbur şu anda kim çıkarsa ona yani abi.
Yani öyle.
Sen
Ben de aynı şekilde abi ya. Ben de Mansur Yavaş'a veririm net. Yani Ankara'ya gittim ben de abi. Bir kere bir de ona gitmiştim abi. Onu söylemeyi unuttum. Ankara'nın haline bakıyorum abi. Daha iyi ya buradan. Valla bir de Mansur'un icraatleri büyük dediği gibi yani.
gençlere hitap ediyor mu Mansur Yavaş?
Evet kesinlikle ediyor abi ya. Kesinlikle ediyor yani. Ben katılıyorum.
Teşekkür ederim. Elindekini geçen sene kaça alıyordun? Şu anda kaça alıyorsun?
Ya menülere çok pahalı.
20 lira.
Eskiden yok bunu sadece alırsan 50 lira.
50 lira.
Hamburger 100 lira.
Neden bu hallerdeyiz sence?
Yani malum partiye oy verince böyle.
Değil.
Adam ekonomiyi bilerek yükseltiyor.
Ama ekonomistim diyor. Sence ekonomist mi?
Ekonomist fazla ekonomist. Yani.
Peki değişim şart mı sence? 14 Mayıs'ta vatandaş değiştirmesi lazım mı?
Yani başkanlığı mı değiştirmek lazım? Çok lazım.
Teşekkür ederim.
Geçinemiyoruz.
Neden abla geçinemiyor?
Geçinemiyoruz. Her şey bağlı. Beni şeye verme.
Neden abla bu cennet vatan bu hallerde?
Onu boş ver de yani bir şekilde
Nasıl düzeleceğiz abla peki? Çare ne?
vallahi ölmedikten geri biz düzelmezdik daha.
Yapma abla ya, ölüm mü illa?
Ölecek ne yapacak daha? Ula beni resmimi çekme.
Peki 14 Mayıs'ta kime oy vereceğiz abla?
Onu diyemem.
Bir değişim şart mı abla peki?
Tabii, evet.
Daha öncesinde bu hükümete oy verdi mi sen abla?
Ben verdim, yalan konuşamam.
Pişman oldum abla.
Verdim ama daha da vermeyeceğim. Bitti o.
Neden abla? En çok sığınmacılardan mı vermiyorsun?
Hiç vermem.
Ekonomik mi, adalet mi, sağlık mı?
Çok çok sıkıştık. Bak emekliyim, çalışmak zorundayım. 65 yaşındayım yani.
Allah uzun ömür versin abla.
Allah herkese ömür versin, sağlık versin. Allah şey vermesin.
Ne durumda abla emekli? Ayın ortasını görebiliyor mu? Bırak ayın sonunu.
Yok. Kredin varsa hep battın. Yalan yok.
Yapma abla ya.
Vallahi da battın, billahi da battın.
Peki aklında bir isim var mı? Düzeltebilecek bir isim. Oy verirsen düzeltebilecek bir isim var mı?
Allah hayırlısını nasip etsin. Hangisi hayırlıysa o gelsin.
Bir değişim şart diyorsun. Bir değişim şart mı abla? Bu senin alışverişin mi abla bu?
Bu yok, çalışayım ama çalıştığım yerin Hı hı.
900 TL.
Bunun daha fazlası var da işte öyle yani.
Sepet de dolmamış abla daha.
Sepet dolmadı. Durum çok kötü. Heh. O kadar. Daha bir şey demeyeceğim.
Nasıl buradan reis Tayyip Erdoğan izliyorsa ne söylemek istersin?
Yani biraz düzeltmesi lazım. Bu şekilde gidilmez. Sarayda oturup da biz burada mahvolduk. Mahvolduk. Emekliyim, geçinemeyim.
Saraydan vatandaş gözükmüyor mu abla?
Yok yok, bir şey yok. Ondan bize hayır yok. Hayırlısı hangisiyse Allah hayırlısını getirsin. Vallahi hiç kimseden de korkum yok.
Çoluk çocuğun <laughs> geleceği ne olacak abla bu şartlar altında?
Çok kötü. Vallahi çok kötü.
Yani bizi geçtik artık.
Çocuklar zaten uşaklar evlenemiyor ki. Evlensen olacak? Geçinemeyecek ne olacak? Bana bir söyle bakayım. Yok yok. Evlenme, büyük oğlum dur ya bekar. Evlenemem ben bu şartlarda değil. Vallahi evlenemem.
Evlense ne olur, ev geçindirebilir mi?
<laughs> Konuştur, şunu da konuştur.
Abla sence nasıl? Teşekkür ettik abla.
Ben de teşekkür ettim.
Çok sağ ol abla.
Vallahi hiç kimseden de korkum yok. Allah hayırlısını nasip etsin. Ben ta bu sefer bu Tayyip'e oy vermiyorum.
İnşallah.
Bu kadar.
O kadar kardeşimiz öldü.
Teşekkür ederim.
Kimin suçu peki?
He?
Depremde o kadar dostlarımız öldü, kardeşimiz öldü.
He?
Kimin suçu?
Nasıl? Neyi?
Deprem oldu ya.
He?
Depremde can kaybı yaşandı diyor.
Mimarın kimin suçu?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu müteahhitlerin suçu. Niye? Para karşılığında ev... Aa, ne oldu şimdi bu millete böldü?
Abla kaç yılda bir imar izni çıkıyor.
He? Ne oldu?
Yapma gözünü seveyim. Kaç yılda bir imar izni çıkıyor.
Diyor ki imar affı çıktı diyor. İmar affı verildi.
İmar affı çıkıyor. Bu seçim çıkacaktı benim yanlış bilmiyorsam.
Hep yanlış.
Deprem oldu, çıkamayacak.
Bak o işler yanlış. Allah hayırlısı hangisiyse. He?
Müteahhitlere kim izin verdi?
Bakırköy'de adam kolonun içine doğruysa şey koymuş, nazar boncuğu koymuş. Şimdi küfür etmek istemiyorum da neyse ablamız var.
Yok ki hiç konuşmanıza gerek yok. Bak dua edelim, Allah hayırlısı hangisiyse o olsun.
Her şey çok güzel olacak abla.
Abi sence nasıl ekonomi?
Her şey.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Ekonomi berbat.
Neden bu hallerde bu cennet vatan peki?
İktidarın tekelleştirilmiş yönetim biçimi diyelim.
Bu iktidara oy verdik mi daha öncesinde?
Asla. Hiçbir zaman da vermem yani.
14 Mayıs'ta oyumuzu kime vereceğiz? Var mı aklında bir isim?
Üçüncü ittifak.
Cumhurbaşkanı olarak görmek istediğin bir isim var mı?
Selahattin Demirtaş.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Soralım mı geçen? Ekonomiyi sorun, nasıl gözlemliyoruz? Her istediğimizi alabiliyor muyuz?
Her istediğimizi değil, artık ihtiyaçlarımızı bile alamıyor durumdayız. Yani.
Peki gelecek kaygısı yaşıyor musun bir genç olarak?
Tabii ki yaşıyorum canım. Zaten okul sistemi, sınav sistemi bunları da mahvettiler. Yani çok çalışan ve gerçekten kendisine yeteceğini düşündüğü maaş alan insanlar bile artık doğru düzgün geçinemiyor. Bu da zaten ekonominin durumunu gösteriyor.
Peki nasıl düzeleceğiz? Çare ne?
Çare Erdoğan'ın gitmesi.
Var mı aklında yerine kimi getireceğiz?
Valla kim gelirse gelsin ben Fuse şişesine bile oy veririm zaten de şu an İmamoğlu'nu istiyorum. Ama onun da önünü kapatmaya çalışıyorlar.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Rica ediyorum.
Ya Selahattin Demirtaş abi.
Sence ekonomi nasıl?
Siyaset bilmiyorum ben Selahattin Demirtaş.
Tamam, kime oy vereceksin?
Ben HDP'ye vereceğim.
Eğer son tura kalınsa Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu, hangisine oy verirsin?
Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Kılıçdaroğlu, ben Erdoğan'ı sevmiyorum.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Ülkeyi görmüyor musunuz? Ne kadar güzel bir durumda. Yani adam iki kelimeyi bir araya getiremiyor Kemal Kılıçdaroğlu.
Enflasyon nasıl efendim?
Urfa'ya Gaziantep, Gaziantep'e Urfa diyen bir adam yani. Hadi bu toplum o adamdan ne beklesin? Değil mi?
Erdoğan şaşırmıyor mu hiç? Sözlerine. Bir sürü şaşırma sözleri var.
Tamam olabilir ama yani adamın yaptıklarına bakacaksınız.
Ne yaptı efendim? %80 enflasyon var.
Olabilir, dünyada var.
Dünyada %20 var.
Benim evet.
Avrupa'dan geliyoruz galiba. Ha belli zaten. Euro eziyoruz.
Yani hayır, euro falan.
Ama buradaki senin vatandaşının parası değerli.
Şimdi hayır, ben orada yaşamıyorum. Gittim, dolaştım. Yani her şey belli ortada. Adamın yaptıkları da ortada.
Peki orada enflasyon yüzde kaç gittiğiniz ülkede?
Ya ne olursa olsun şu an dünyada her şey çok yüksek.
Enflasyon yüzde kaç? Yüzde kaç?
Ben şu an enflasyonu takip etmiyorum ama Almanya'ya da gittim.
Hangi ülkeye gittiniz efendim? %8 enflasyon var. Bizde %80. Bir sıfır fazla.
Olabilir. Zaten siz insanlar var ya, daha doğrusu CHP zihniyeti şu anki sizin için demiyorum.
Ama biz CHP'li değiliz.
Herhangi CHP'lileri, diğer altılı masanın hepsine söylüyorum. Onlara baksan depremi de Recep Tayyip Erdoğan yaptı diyecekler.
Kim yaptı?
Bu afet yani. Doğal afet.
Peki neden önlem alınmadı?
Yani onu sizce kim yaptı?
İmar affını veren yaptı.
Hayır hayır. Olabilir.
Peki imar affını neden verdi peki?
Yani şimdi her yerde öyle, İstanbul'da da öyle, Avrupa'da da öyle.
Olur mu? İmar affını veren...
Veren mi öldürmüş oluyor?
Tabii ki Avrupa'da kaç katlı binaya kadar izin veriliyor?
Ya şu an İstanbul'da daha öncesinden de imar vardı. Yani Recep Bey'den önce de vardı. Tayyip'ten önce de vardı yani.
Yıkıldı mı İstanbul?
Yıkılmadı mı?
Ne zaman yıkıldı?
Yıkıldı. Daha önce demek ki olmamış, yıkılmadı. Adam daha sonra zaten ne dedi? Yapacağız. Kaçak çalışıyorlar. Anladınız mı? Müteahhitlerin hepsi kaçak, kaçak çalışıyor. Yani siz geliyorsunuz.
Kimin denetlemesi lazım müteahhitleri?
Ben mi denetleyeyim?
Benim, hayır, bildiğim kadarıyla belediyenin yapması lazım.
Belediyeyi kim denetleyecek?
Valla kimin parası varsa gidiyor, yediriyor, içiriyor. Anladınız mı? Ben Beylikdüzü'nde oturuyorum, Esenyurt'ta oturuyorum. Daha önceki belediye ile şimdiki belediye arasında daha önce AK Parti'nin de dünya fark var. Dünyalar kadar fark var.
Teşekkür. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Altılı masa.
Altılı Masa. Altılı Masa'dan kimi Cumhurbaşkanı görmek istersin abi?
Altılı masa. Kimi? Vallahi ben Kılıçdaroğlu'nun haricinde
Mansur Yavaş, Meral Akşener.
Meral Akşener. Meral Akşener. Ya bu Meral Akşener Cumhurbaşkanlığını istemiyor.
Neden Meral Akşener?
Başbakanlığı oynuyor. Gerçi de ya bir ülkenin başına kadın gelsin yani. Bu dinozorlardan bıktık abicim yani. Bir kadın gelsin, bir kadın eli değsin bu ülkeye. Baksana enflasyon çıkmış. Bazıları böyle abuk sabuk konuşuyor. Bilmiyorum yani ya. Ben Meral Akşener isterim. Altılı masadan birisi olsun Cumhurbaşkanım.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Gençler, Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Hiçbiri değil abi.
Neden?
Hiçbiri değil.
Hiçbiri değil.
Peki siz kime oy verirsiniz bir Z kuşağı olarak?
Abi ben oy vermemeyi tercih ediyorum.
Ümit Özdağ abi.
Neden Ümit Özdağ?
Suriyeliler gidecek çünkü Afganlar. Abi görmüyor mu? Yağmalıyor orospu çocukları ya. Görmüyor mu?
Yağmalayanları da zaten.
Yağmalıyorlar her yeri.
Vallahi abi. Türkiye'yi batırdılar yani, öyle söyleyeyim sana.
Peki gelecek kaygısı yaşıyor musun gençler?
Ben yaşıyorum abi.
Yaşıyoruz abi. Allah abi kaçak sigara içiyoruz Allah aşkına.
Benim lise senem abi bu sene. Abi benim lise senem bu sene. Adam akıllı okul bulamıyoruz yani. Tavan. Bütün fiyatlar tavan hani. %240 zam gelmiş okula, bütün okullara. 60 indirmişler sanırım. Bütün okul fiyatlarını 60 indirmişler sanırım abi. Yine çok zor yani. Bu devirde zor yani abi ya.
Teşekkür.